Evet dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Monster'ın mekanik klavyesini inceleyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Evet, sipariş ettiğimden beri gerçekten çok ama çok merakla bekliyordum. Dış kutuya baktığım zaman oldukça güzel bir kutu beni karşılıyor. Ön yüzüne baktığımız zaman ilk öncelikle Monster'ın klavyesinin parlak bir baskıyla buraya yerleştirildiğini görüyoruz. Sonraki kısma geldiğimiz zaman ise çeşitli özellikleri ve Monster Pusat K3 Pro Mekanik Gaming klavye yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Arka kısma geldiğimiz zaman ise şöyle bir içerik bizi karşılıyor. Çeşitli özelliklerini vesaire vesaire yazmış. Ben size zaten hepsini tek tek açıklayacağım. Evet arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte açalım. Daha önce hiç açmadım. Siz bekledim beraber açalım diye. Şöyle çeviriyorum. Kutumuzun ardından hemen bir kutu daha bizi karşılıyor. Hemen bunu açalım. Şimdi ilk başta arkadaşlar bilek desteği bizi karşılıyor ve artık şöyle klavyemizi yavaştan çıkardık. Gerçekten ağır bir klavyeyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Hemen dikkatimi ilk çeken şurada bayağı kalın bir kablonun olmasıydı. Hemen kalın kablomuzun ardından iki tane de altın kaplamalı USB girişi bizi karşılıyor ve bir tanesinin de klavyemizin üzerinde bulunan buradaki ekstra USB yuvasını görmüş oluyoruz. Sadece bir tanesi aslında klavyenizi çalıştırıyor. Diğeri sizin ekstra bir daha yakın bir yuva elde etmenizi sağlıyor. Bu durumda işte kulaklığınızı veya kablosuz mouse'unuzu takabilirsiniz. Böylelikle daha kısa bir mesafede daha güçlü bir çekim olacaktır. Tasarım konusuna geldiğimiz zaman ise arkadaşlar gerçekten şık bir tasarımı görüyorum. İlk öncelikle malzeme kalitesine baktığım zaman gerçekten elinize aldığınız zaman bayağı sağlam duruyor. Şu an iki elimle sağdan soldan böyle baskılayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam bir malzemeyle yapılmış. Elinize aldığınız zaman da hemen ağırlığını hissediyorsunuz. Tuş konumlandırılmasına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar yukarıda makro tuşlarımız bulunmakta. Benim en çok beğendiğim özelliği ise şuradaki metal ses çubuğu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yapısı var. Hemen altında multimedya tuşlarını görüyoruz. İlk özelliklere baktığımız zaman ise arkadaşlar 104 adet RGB mekanik klavye tuşuna sahip bir klavyeyle karşı karşıyayız. 18 farklı ışık moduyla gelen klavyemiz 5 adet de yazılım gerektirmeyen makro tuşuna sahip. 4 adet multimedya tuşu, 4 adet de ışık ayar tuşumuz da klavyemizin üzerinde bulunmakta. Switch olarak baktığımız zaman ise Outemu'nun Blue Switch'i üzerinde var. Bu switch ise arkadaşlar 50 milyon basış ömrü var. Gerçekten size verdiği his çok güzel. Bilek desteğine geldiğimiz zaman ise bilek desteğimiz iki taraftan mıknatısı bulunuyor arkadaşlar. Buradan çektikten sonra yine geri yerine aynı şekilde takabiliyorsunuz.
RGB ışıklandırma konusuna geldiğimiz zaman ise yazılım desteğiyle beraber size 18 farklı ayar sunuluyor arkadaşlar. Eğer yazılım üzerinden kullanmayacaksanız da yine klavyemizin üzerinden Fn tuşuyla beraber 6 farklı kombinasyonla değiştirebilirsiniz. Yine klavyenizin üzerindeki fonksiyonları yazılım tarafından değiştirebilirsiniz. Klavyemizde yine ışık seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bu sağ tarafta multimedya tuşunun oradaki ışık düğmesine bastıktan sonra ses açma çubuğumdan ışık şiddetini de ayarlayabiliyorum. Hemen yukarıdaki makro tuşlarına geldiğimiz zaman ise istediğiniz oyuna göre şekillenen kombinasyonlar bulunmakta. Atıyorum M2 tuşuna ben CSGO'yu atadım ve sadece CSGO'da bastığım tuşları ayarlayabiliyorum. Yine yazılım tarafında bunları tek tek tuşların hangi renk olacağını bile ayarlayabiliyorsunuz. Sol taraftaki makro tuşlarımızda da 6 farklı tuş bulunmakta. Bu tuşları da istediğiniz gibi program açmada veya herhangi başka bir şeyde kullanabilirsiniz. Şimdi ürünün sesine bakın arkadaşlar. Ben size bu ürünü daha iyi anlatabilmek için yaklaşık bir hafta kullandım. Hemen şuradaki bilek desteğimizin üzerinde kauçuğun olmaması gerçekten benim moralimi bozmuştu ilk başta. Ama burası kauçuk bir yüzey olsaydı terleme yaptığınızda eliniz yapış yapış olacaktı. Silmeye kalksanız da hemen kurumayacak ya da kesilecek, yıpranacak gibi dertleriniz olacak ama dediğim gibi plastik olduğu için herhangi bir sorun yaşatmıyor. Tam tuşlarımızın yerleştiği yer ise metal bir konumda. Ortada da hemen bir Monster logomuzun bulunduğu bir ışıklandırma bulunmakta. Arka taraf ise ABS plastikten yapılmış. Gerçekten yine sağlam ve şurada 4 tane kaydırmaz pedimiz bulunuyor. Hemen kenarlarında ise led ışıklarının daha güzel gözükmesi için bir tasarım yapılmış. Şimdi size yazılımıyla beraber hangi fonksiyonlarda hangi ışık ayarlarını yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bütün fonksiyonları tek tek açacağım. Hızlı bir şekilde inceleyelim. Ürünün son değerlendirmelerine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar size şunu söyleyebilirim ki gerçekten fiyat performans ürünü olduğunu bize gösteriyor. Tuşların sesi gerçekten birazcık sesli çıkıyor. Belirli bir süre sonra sizi rahatsız edebilir. Özellikle gece oynarken evdekileri rahatsız etmemek için bunu dikkate alın. Sonrasında baktığımız zaman ise tuş çıkarma aparatı göndermemişler. Aslında çok küçük bir şey. Bu düşünülebilirdi. Yazılım tarafına geldiğimiz zaman ise gerçekten program çok hızlı ve çok seri bir şekilde çalışıyor. Sadece dediğim gibi sesi birazcık fazla çıkıyor ve tuş çıkarma aparatını yollamamışlar. Baktığımız zaman gerçekten bu fiyatları, bu performansı alabileceğiniz çok az klavye var. Çok farklı renk seçenekleri ve çok farklı fonksiyonlar var. Bunların hepsini tek tek uygulayabilirsiniz. Arkadaki USB kısmı ise özellikle masaüstü bilgisayar kullananlar için onları çok rahatlatacaktır. Evet, ürünle ilgili söyleyeceklerim Bu kadar. Unuttuğum bir şey varsa affola. Videoyu beğenmeyi ve sonraki videolara göz atmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıya yazın. Hepsini tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.